Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün size Kuba City'nin el fren ayarının nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. RKS 5'lerin de el fren ayarı ve bu tip mikro araçların çoğu el fren ayarı aynı şekilde yapılmakta. Bu bilginiz olsun. Öncelikle aracınızı takoza bindirmeniz gerekiyor. Çünkü el freni inikken ayar yapılıyor. Sağ ve sol tekerleklerin her ikisini de iyice takoza alın. Aracın el frenini indirin. Arabanın el freninde olduğunu gördükten sonra aracınızı kirkoya alabilirsiniz. Ben ortadan diferansiyelden kirkoya alıyorum. Her iki tekerleği de havaya kaldırıyorum. Bunların tekerleklerini tek tek de kaldırabilirsiniz. Önce kendinizi emniyete alın. Aracın kaymadığına emin olun. Dediğim gibi önce takozu alıyorsunuz. El frenini indiriyorsunuz. Arabanın kaymadığına emin olduktan sonra kirkoya kaldırıyorsunuz. Üçüncü adım, el freniniz yukarı kadar çektiğinizde tutmamakta. Bunu da biliyorsunuz. Fakat bunu iyice aşağı indirdikten sonra bir diş, bakın iyice aşağı indikten sonra bir diş yukarı çekiyorsunuz. Bunun sebebini daha sonra açıklayacağım. Arka tarafa geliyorsunuz. Şurayı gösterelim. Tekerleğin orta merkezinde şurada telin geldiği yerde bir cıvata görüyorsunuz. Set skurla sıkılmış, sabitlenmiş bir cıvata. Bunun önce set skurunu söküyorsunuz. Ben bunu gevşettim. Bunu gevşettikten sonra tekerleğinizi yavaşça çeviriyorsunuz. Rahat dönüyor. Bunu yavaş yavaş ana cıvatayı ileri doğru sıkıyorsunuz. Tekerleğin hafifçe sıkıştığını hissedeceksiniz. Bakın şu anda tekerlek sıktı. Bunu hafif geri alıyorsunuz. Tekerleğin rahat döndüğüne emin oluyorsunuz. Demin bir diş el frenini çekili bırakmıştık. O sizin referans ayarınız. Yani fazla sıkmanızı engellemek için. Öbür türlü el freniniz hafif çekili kalır. Balatanın aşınmasına ve disklerin ısınmasına sebep olur. Ama biz bu ayarı hafif sıkı yaptıktan sonra el frenimizi bir diş çekiliydi. Bunu indirdiğimiz zaman tamamıyla boşalacak. Bu set screw cıvatasını sıkmayı unutmayın. Unuttuğunuz takdirde cıvatanız gevşeyecektir.
Lokma anahtar da kullanabilirsiniz ama biraz el zor giriyor buraya. Tekerleği sökerseniz daha rahat girecektir. Ama tercih meselesi. Evet. Set cıvatanızı sıkıyorsunuz, gevşemeyi önlüyorsunuz. Tekerleğin de rahat döndüğüne emin oluyorsunuz. Aynı işlemi diğer tekerlek için de yapılacak. Set vidasını gevşetip vidanın boşluğunu alıyoruz. Bu çok sık olmuş. Demin bakmıştım. Biraz gevşetmek lazım. Evet. Fren ayarının nereden yapıldığını gördünüz. Set vidasını gevşettikten sonra ayarınızı yapıyorsunuz. Tekerleğin döndüğüne emin oluyorsunuz. Şu anda el fren testi yapıyorum. Zaten bir diş fazla çekmiştik biliyorsunuz. Bunu indirdiğiniz zaman tamamen boşalır. Bunun sürtmediğine, dokunmadığına emin olun el freni inerken. Şimdi el freni tutuyoruz sağ. El freni tutuyoruz sol. İkisinin de ayarı tam. Bu kadar basit bir işlem. Ama ihmal edilmemesi gereken bir işlem. Hepinize iyi günler diliyorum. Umarım faydalı olmuştur.